Tefekkür, insanlarla meleklerin ve ruhanilerin ortak yanlarıdır. Yani insanların beslenme, görme, işitme, yürüme gibi birçok yönden hayvanlarla ortak yanları olduğu gibi, ruhun ve kalbin gıdası olan iman, marifet, tesbih, tekbir, hamd ve tefekkür gibi ulvi vazifeleri yerine getirmekte de meleklerle benzerlikleri vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten hayırlıdır. Bilindiği gibi canlı türleri içerisinde insanın en mümtaz vasfı akıl sahibi olmasıdır. Hayvanların kendi ihtiyaçlarını görmelerine ve düşmanlarından korunmalarına yetecek kadar bir şuurları vardır. Ancak akıl nimeti sadece insana ihsan edilmiştir. Bir hayvan da nefes alır ama havanın ne olduğunu bilmez. Kanın ne olduğunu bilmez. Nefes almakla kanının temizlendiğini bilmez. Aynı şekilde bir hayvan da sabah olunca gözlerini açar ve rızkını aramak üzere çevreyi dolaşmaya başlar. Ama gündüzün olması için dünyanın saatlerce döndüğünü bilmez. İnsan hem kendi vücuduna yerleştirilen bütün organların ve ruhuna takılan bütün hislerin ve duyguların görevlerini bilir, hem de kendini kuşatan havadan, ayaklarının altındaki topraktan, yolunu aydınlatan güneşe kadar bütün eşyayı tanır ve bilir. İşte bu geniş bilgi insanın hem kendini hem de kainatı tefekkür etmesi ve bütün bunları onun hizmetine veren Rabbine şükretmesi içindir. Allah'ın zatı tefekkür edilemeyeceğine göre tefekkürü emreden bütün ayetler ve onu teşvik eden bütün hadis-i şerifler, mahlukatı ibretle seyir ve temaşa etmemiz içindir. Göz mahluk olduğu gibi onun gördükleri de mahluktur. Kulak mahluk olduğu gibi onun işittikleri de mahluktur.
Aynı şekilde akıl mahluk olduğu için onun düşündükleri de mahluktur. İnsan Allah'ın zatı hakkında her ne düşünse bütün bunlar onun aklının mahsulleridir. Tabiri caizse onlar da birer put hükmündedirler. Şu farkla ki müşriklerin putları madenlerden, onunki ise yanlış düşüncelerden yapılmıştır. Tefekkür konusunda Üstad Hazretleri şu tavsiyede bulunmuştur. Nefsi tefekkürde tafsilatlı, afaki tefekkürde ise icmali yaparsan vahdete takarrüb edersin. Aksini yaptığın takdirde kesret fikrini dağıtır. Evham ise havalandırır. Enaniyetin kalınlaşır. Gafletin kuvvet bulur, tabiata kalbeder. İşte dalalete isal eden kesret yolu budur. Nefsi tefekkür denilince insanın hem bedenindeki bütün organları, hücreleri, atomları hem de ruhundaki bütün latifeleri ve hisleri Allah'ın birer eseri ve ihsanı olarak değerlendirmesi anlaşılır. İnsan bu sahada istediği kadar tafsilata girebilir. Bedenini bir bütün olarak düşünebileceği gibi organlarını, hücrelerini ve onların görevlerini çok detaylı olarak araştırabilir. Ancak afaki tefekkürde bu kadar detaya girme şansı yoktur. Semadaki her yıldızın ve her sistemin görevlerini tafsilatıyla bilemez. Aynı şekilde bütün hayvanlar alemini de ancak icmali olarak düşünür. Her hayvan türünün bütün özelliklerini bilmesi imkansızdır. Afaki tefekkürde ancak konusunda uzman olan kişiler belli bir sahada derinlemesine fikir sahibi olabilirler. Onlar da başka bilim dallarında yine icmali düşünmeye mecbur kalırlar. Bilindiği gibi nutfeden yaratılan bir canlı ana rahmindeyken annesinin dış alemden edindiği gıdaların kendisine ulaşmasıyla hayatını sürdürür. Yüce Allah şöyle buyurur: O sizi rahimlerde dilediği gibi şekillendirendir. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir.
Ayet-i kerimenin açık beyanıyla ilahi rahmet ve inayet o yavru adayının imdadına yetişmekte, bütün organlarını en güzel biçimde, en faydalı yerlerde ve en hikmetli büyüklükte yaratıp yerleştirmekte ve bunların tümünden meydana gelen bedenine de yine en güzel bir suret vermektedir. Aynı mana bir başka şekliyle bütün yumurtalar alemi için de geçerlidir. Ancak yumurtaların bu noktada çok önemli bir farklılığı vardır. Yumurta içinde teşekküle başlayan civciv adayının annesiyle hiçbir ilgisi kalmamıştır. Onun vasıtasıyla kendine hiçbir gıda ulaşmaz. Sadece belli bir ısı seviyesi ve yine belli bir zaman gerekmektedir. Bu ısı annenin kuluçkaya yatmasıyla sağlanabileceği gibi bugün artık makinelerde de sağlanmaktadır. Bu gerçekleri göz önüne alarak elimize aldığımız bir yumurtaya önce şöyle bir nazar edelim. Bu yumurta kuluçkaya konulsaydı civciv olacaktı. O halde bir civcivde her ne varsa şu yediğim yumurtada onların tümünün planları var demektir. Bu yumuşak sıvıdan o sert kemikler nasıl yaratıldı? Bu görmeyen maddeden göz ve kulak nasıl halk edildi? Bu hareketsiz cisim yürüyen, koşan, seven, korkan bir canlı haline nasıl geldi? Bu ölü varlıktan o canlıyı kim çıkardı? Yüce Allah şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah taneyi ve çekirdeği yarıp filizlendirendir. Ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarandır. İşte budur Allah. Peki ondan nasıl çevriliyorsunuz? Canlı tavuktan cansız yumurtayı ve cansız yumurtadan canlı tavuğu yaratan bir kudret hakkında ölmüş insanları nasıl diriltecek diye sorulur mu? İşte bütün yumurtalar alemine bu nazarla bakmak bizim için ancak hayal yoluyla gerçekleşebilir. Denizdeki ve karadaki sayısız yumurtaları birlikte görmek, onların geçirdiği safhaların tamamını izlemek gibi bir kabiliyetten mahrumuz. İşte bu görevi melekler alemi yaparlar ve bu sayısız hikmet ve rahmet tecellilerini hayranlıkla seyrederler.
Allah'ım, bize öğrettiğin şeyleri hakkımızda faydalı eyle. Bize fayda verecek şeyleri öğret. Bizi bize fayda verecek ilim ile nasiplendir. Amin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. فلهذا السر أدعو في يساري وعساري، أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي. يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.